Doktor Stres.
Serdar, sen bu pop patlaması hususunda ne düşünüyorsun?
Eyvah, <laughs> ben biliyordum.
Bak şimdi ilk birinci...
Zaten pop'tan konuşalım
Hayır, hayır.
Hayır ama yani şimdi soru bu.
deyince.
Kalıp halinde. Bu pop patlaması hakkında.
Hakikaten bu mu ilk?
Yani bu çok genel bir soru. Hep devamlı sorulan, hep çok merak edilen. Bu pop patlaması hakkında neler düşünüyorsun? Sana sormam çok önemli. <laughs>
Pop konuşulacaksa, demin az önce Nedim sana katılmıyorum o konuda, kızma bana. Yani Cem'in yaptığının pop olduğunu söylerken belki de şeyi söylemek istedin de ben yanlış algıladım. O günün popüler gösterisi mi anlamında?
Tabii tabii o anlamda. Yani Shakespeare'de o yazdığı zaman pop.
Ama birkaç yüzyıl önce de vardı, şimdi de var.
Niye pop'a bu kadar kötü, yani pop sözcüğüne karşı bu kadar karşıyız?
Hayır.
Yani bir dakika, hakikaten toplumda bu biraz aşağılamak için konuşuluyor. Yani pop falan böyle yani böyle hafif, böyle çok öyle
Seme
Hayır ama
gibi
Evet.
benim yaptığım ve benim yaptığım ve benim kuşağımın yaptığı müzik pop müzik.
görünüyor yani aslında.
Leman Hanım'ın yaptığı müziği pop müzik olarak kabul etmek istemiyorum. Bence çok daha farklı. Onun tanımını koyarım, sonra <laughs> gene benimle alay eder, böyle sürekli gelirler. Cem Bey'in, Bey deyince kızıyor bana içeride. Cem'in, moruk, Cem'in yaptığı. Cem'in, ha, arabayı geç.
Ki araba da var artık de bunları.
<laughs> Cem'in yaptığı bence çok eskilerden yapılan bir gösterinin süre gelimi ama tabii ki bugüne uyarlanması. Bizimki de pop işte.
Onun arabası var.
O kadar.
Ama pop, yani popcorn dediğiniz o
Şimdi bak pop bu işte. Onun arabası var dediğin zaman benim aklıma bir şarkı geliyor. Yani ülkelerin klasik müzikleri vardır. O ülkeye has folk müziği vardır. <coughs> Caz müziği vardır. Bir de her ülkenin daha günlük şartlara uygun, yani günlük tükettiği demeyeyim de yani kısa sürede tükettiği, yenisi gelen bir tür müzik. Her ülkenin vardır bu. Yani bu neden böyle hızla
hızla tüketilen bir.
Evet.
tüketilen?
Evet, o anlam.
Her konuda, sadece müzikte de değil bu yani. Birçok konuda var. Neden aşağılayarak ya bunu anlamıyorum yani.
Tabii canım. Hayır, aşağılayarak değil de kısa ömürlü
Ben
Hayır, katiyen değil.
olması.
O popüler, şimdi bugün pop sanatçısı kısa ömürlü bir şey yapar, o geçer, yerine onun yerine geçecek bir başka daha popüler bir şey getirir.
yenisi geliyor tabii.
Yani o kendi adına bir şeydir, bir şeydir yani o. Yani niye bugün biz bu kadar çok, bu kadar televizyonlarda izliyoruz, devamlı insanların konuştuğu, neden benim albümüm Serdar'ınki kadar satmıyor? Neden? Çünkü bugün gençlerin gözünde, yani insanların beğenisine o mazhar oluyor. Onun albümü benden fazla satıyor. Bu bir gerçek.
Gerçi bu bir ölçü değil ama.
Bunu da, hayır ölçü olmayabilir ama bunu kabul etmek lazım.
Ölçü değil.
Bugün Serdar Ortaç benden daha popüler. Yani ben daha kötüyüm, Serdar daha iyi.
Tabii bu
Ya da pop diye Serdar benden daha kötü, benden böyle bir şey, böyle bir kıyaslama olabilir mi?
Hı hı.
ben de kabul etmek
O zaman
Ya da Cem Yılmaz efendim Dümbüllü'den daha bilmem.
istemiyorum bunu.
Böyle bir şey olamaz yani.
mümkün değil, evet.
Değil.
Ama biraz eskiler, yani eski deyince eskimiş anlamında değil de belki bir kuşak öncesi bu yeni insanlara biraz şey bakıyor yani.
Ama şimdi onların da haklı oldukları bir yer var Nedim. Bazı çok önemli şarkıcılar bu konuda demeç veriyorlar. Şimdi onları da mesela Özdemir Erdoğan falan bazen söylüyor. Belki biraz hırslanıyor ama onların hırslarını da Normal karşılamak lazım. Onlar çok yokluk çektiler çünkü.
Evet.
Yani müzikleri hiç...
Aa, o konuda doğru.
Tabii.
Evet, yani bu kuşak şanslı bir kuşak.
Ben
Onu
Tabii bu kuşağa bir
kendimden
söylemek istiyorum.
şey hazırlandı.
Evet.
Bir taban hazırlandı.
Şimdi tabii yani o insanlar...
Bizim program için de aynı şey geçerli. Belki konuşamayan insanlar konuşamadılar, konuşamadılar.
Evet.
En sonunda bu ortamı yarattılar bize konuşma.
Aralarında çok kötüleri de var. Bak ben buradan hiç böyle şey yapmak istemiyorum yani. Aa, hepsi çok şeker çocuklar falan. Hayır. <laughs> Aralarında çok kötüleri var. İnan elenmesi gereken çok kötüleri var. Ama aralarında çok da iyileri var. Şimdi bunları hep aynı terazinin bir kefesine
Evet, çok iyileri de var.
Kesinlikle.
koymak bence müthiş bir yani at gözlüğü.